Şehrimiz ve halkımız için beş yıl önce ne hayal ettiysek bugün bir bir gerçekleştirmenin gururunu yaşıyoruz. Şehrimizin yaşam kültürüne şahitlik etmiş ve Çankırı'nın eski yerleşim yerlerinden birisi olan Yukarı Çarşı bölgesini bu projemizde daha da düzenli hale getirip canlandırmayı hedefledik. Osmanlı mirası Büyük Camimiz silüetine uygun ve bu tarihi yapı ile bütünleşecek bir proje tasarladık. iki bin metrekarelik alan üzerine inşa ettiğimiz yaklaşık yirmi beş milyon liralık bu projemiz iki bölümden oluşuyor. Üst bölümünde meydan, rekreasyon alanı, kafeterya, süs havuzu gibi alanlar yer alırken alt kısmında ise elli dört araçlık otoparkımız bulunuyor. yedi yüz seksen metrekare yeşil alanımız ve engelli vatandaşlarımız için engelli rampamız da mevcuttur. Büyük Cami önündeki bu alanı mezbelelikten kurtararak bölgeye artı katma değer kazandırmak istedik. Yıllarca ihmal edilmiş konuları beş yıl gibi kısa sürede çözüme kavuşturduk. Allah'ın izniyle ve sizlerin desteğiyle daha fazlasını da yapacağımızı inşallah hep birlikte göreceğiz. Projemizin memleketimize, bölgemize, halkımıza hayırlı mübarek olmasını diliyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.